Herkese iyi akşamlar. Bugün yine dopdolu bir haber bülteniyle sizlerle beraberiz. Türkiye siyaseti kritik ve önemli günlerden geçiyor. Ankara siyaseti düdüklü tencere gibi kaynıyor. Ankara'da bugün polislere yönelik gözaltılar oldu. Devlet Bahçeli grup toplantısında yine belli başlı kesimleri e, D M'de ise e, tehdit etti. Ve bunun akabinde de Kobane davasının karar mahkemesi olacak. Hem Cumhuriyet Halk Partisi'nden Özgür Özel'den açıklamalar geldi. Hem de DEM Parti eş genel başkanı Tuncer Bakırhan'ın bununla ilgili önemli açıklamaları var. Heyetler takip edecek. Çünkü bu Kobane davası Türkiye'nin özellikle geleceğe dair siyasetinin şekilleneceği nokta olacak. E, gündemimiz bu şekilde. Tabii farklı farklı haberlerimiz de var. Özellikle İstanbul'da yaşayanlar bizi program sonuna kadar e, takip ederlerse seviniriz. İstanbul'da yaşayan vatandaşlarımıza da önemli bir haberimiz var. Biz detaylara geçmeden önce bizlere destek olmak amacıyla yayınımızı beğenip yorumlamayı ve hala da kanalımıza abone olmayan dostlar var. Abilerimiz, ablalarımız var. İstatistiklere bakıyoruz. Bizlere abone olmadan izliyorlar. Abone olursanız da çok seviniriz diyelim. Rejimize söyleyelim. Yayını Facebook'tan da başlatırsa Facebook'tan da yayınımız başladı. Dediğimiz gibi Türkiye'nin bu aralar gündemini meşgul eden iki tane önemli dava var. Bir tanesi Gezi davası. Onunla ilgili de bugün önemli gelişmeler kat edildi. Bir diğeri de Kobane davası. Kobane davası on altı Mayıs günü karara bağlanması bekleniyor. Bununla ilgili Cumhuriyet Halk Partisi lideri Özgür Özel bazı açıklamalarda bulundu. Dedi ki Cumhuriyet Halk Partili kişiler duruşmayı takip edecekler. Bu siyasi davadan, tabi artık siyasi bir dava ve siyasi bir intikam davası olduğunu herkes biliyor. Adalet beklediklerini dile getirmişler ve Özgür Özel Kobane davası ile ilgili şu açıklamalarda bulundu. Partisinin eş genel başkanı iken Sayın Demirtaş'ı, Sayın eş genel başkanları ve yüz sekiz siyasetçiyi aldılar. on sekizini içeride tutuyorlar. Esasen H D P'li demli siyasetçilerin siyasetten uzaklaştırma, kayyuma bahane üretme, kendilerine adil bir yargılama süreci yaşatılmaksızın suçlandıkları ve kamuoyunda seçimlerin manipülasyonu içinde başvurulmuş bir dava olarak nitelendirdi. Bu dava Perşembe günü görülecek. Bu davayı daha önce dört kişilik bir heyetle takip ettik. Bu duruşmayı da güçlü bir heyetle takip edeceğiz. Bu davadan adaletli bir karar çıkmasını bekliyoruz. Davaya ilişkin yüz elli dokuz aydının imzaladığı bildiride vurgulanan, dün ben de bunu sizlerle beraber paylaşmıştım.
Yargının siyasi otoritenin emrinden çıkması beklentisi Türkiye'deki her yurttaşın beklentisinin olduğunu biliyorum. Hukuka uygun bir karar olmasını ümit ediyoruz. Perşembe günü bu siyasi davada da adalet bekliyoruz açıklamalarında bulundu Özgür Özel. Özgür Özel zaten son zamanlarda gerek Erdoğan'la yaptığı görüşmeler, gerekse hem iktidarda hem de muhalif partilerle yaptığı görüşmelerle Türkiye siyasetinde yeni bir eşiğin atmış bulunuyor, adım atmış bulunuyor. Tabii Kobane davası ile ilgili herhangi bir Cumhurbaşkanı Erdoğan'la görüştüğünde bununla ilgili bir şey söyledi mi, söylemedi mi bunu bilmiyoruz. Ama kulis bilgilerine göre genellikle Gezi davası emeklilerle ilgili açıklamalarda bulunmuştu. Ve tabii ki bu da özellikle DEM Partili seçmende, Kürt seçmende bir hayal kırıklığına uğratmıştı. Tabii ki Cumhuriyet Halk Partisi seçimden sonra da hem Özgür Özel hem de Ekrem İmamoğlu ve diğer heyetler de DEM Partili ilişkilerini sıcak tutma aşamasında buldular. Bunun örneğini nerede görmüştük? Van'da mazbata verilmezken orada bir açıklama yapılacaktı ve Cumhuriyet Halk Partisi buraya bir heyet göndermişti ve daha önce de Kobane kumpas davasında, bu bir kumpas davası, hatta ve hatta bir intikam davası, bu intikam davasında da Cumhuriyet Halk Partisi bir heyet göndermişti. Bugün de böyle bir açıklama yapmışlar. Tabii Perşembe günü bir karara bağlanacak mı, bağlanmayacak mı? Ortada bir Gezi dosyası var. Gezi dosyasından mı daha önce kişiler serbest bırakılacak ya da Kobane davasından mı, bunu bilmiyoruz. Türkiye'nin siyaseti de buna göre şekillenecek ki bugün DEM Parti Eş Genel Başkanı Tuncer Bakırhan da bazı açıklamalarda bulundu. Hem Kobane davası ile ilgili hem de yeni anayasa ile ilgili şartlarını ortaya koydu. Hakların Eşitlik ve Demokrasi Partisi Eş Genel Başkanı Tuncer Bakırhan partisinin haftalık grup toplantısında gündeme ilişkin değerlendirmelerde bulundu. Hem e, Kürt Dil Bayramı'nı kutladı. Onu da sizlerle beraber paylaşalım. Kobane davası ile ilgili şunları aktardı. yüz yıllık geçmişe baktığımızda sadece çözümün konuşulduğu zamanlarda hep birlikte yaşadık. İnsanlar daha mutlu, ekonomi daha iyiydi. Ne zamanki şiddet tırmandıysa hukuksuzluk hakim oldu. Devlet Kürtlerden, muhaliflerden toplu intikam davaları, davalarını so- devreye sokarak intikam almak istedi. Herkes biliyor ki bu davalar bir hukuk davası değil, siyasi intikam davasıdır. Demokratik siyaset hakkına saldırı davalarıdır. yirmi birinci yüzyılda Kürt'ü inkar etmenin geldiği son noktadır. Yargının bir kumpas kurumu olarak çalıştığı bir davayla karşı karşıyayız. Bakın iki gün sonra bir tweet atıldığı için arkadaşlarımız, önceki dönem eş genel başkanımız Figen Yüksekdağ, Selahattin Demirtaş ve onlarca H D P'li arkadaşımız yargılanıyor. Bu dava bir kumpas davası olarak devrede. Bu davayı açan hakim ve savcıların çetelerle, mafyalarla, suç örgütleriyle nasıl bir ilişki ağı içinde olduklarını hep birlikte gördük açıklamasında bulundu. Tabii son zamanlarda da Türkiye siyasetinde şu var: yeni anayasa gelecek mi? Partiler ya da e, vatandaş buna ne diyecek? Çünkü anayasa kısmında da hem muhalif partilerin belli beklentileri var, hem de Cumhur İttifakı arasında da belli başlı fikir ayrılıkları var. AK Parti diyor ki biz bunu meclisten geçirelim, referandum olarak sunmayalım, yeni anayasayı geçirelim diyor. Ama bu defa Cumhur İttifakı'nın diğer ortağı da diyor ki büyük bir çoğunlukla da geçse bunu referanduma sokalım açıklamasında da bulunuyor. Tabii ki Tuncer Bakırhan yeni anayasayla da ilgili bazı açıklamalarda bulundu. Dedi ki bugün yeni anayasayı yapalım, darbecilerin izini silelim diyenlerin yapması gereken şey Kobani kumpas davasına son vermektir. Bugün yumuşama ve normalleşme diyenler dün hukuksuzluk ve adaletsizlik olduğunu itiraf ediyorlar. Demek ki yirmi iki yıldır Türkiye hukukla yönetilmedi. Eğer gerçek bir normalleşme istiyorsanız yol belli. Kobani kumpas davasına son verin. Yine bu dava kadar önemli bir durum var. Sayın Öcalan'ın içerisinde bulunduğu mutlak tecride de son verin. Normalleşmenin en önemli adımları bunlar olacaktır açıklamalarında bulundu ve Kobane davasının sadece bir siyasi dava ya da siyasi bir intikam davası olmadığı da vurgulanıyor. Bu Kobane davası Kürtlerin demokratik siyasetten uzaklaştırılmasını amaçlıyor. Kürtler kendi hak ve taleplerini istiyorlar. Bunu ve demokratik yoldan istiyorlar. Siyasete atılıyorlar ama insanlar bir tweet attıkları için sekiz yıldır içeride. Gültan Kışanak azami tutukluluk sürecini bile doldurdu ama halen daha içeride ve DEM Partili belediyelere, siyasetçilerine, DEM Parti'ye yakın gazetecilere e, hala da baskılar devam ediyor. Çoğu gözaltında, daha dün Van'da bile elli beş kişi gözaltına alınmıştı. Nasıl normalleşme olacak ya da nasıl bir Türkiye normale dönecek bunu da bilmiyoruz. Çünkü Türkiye bir ekonomik olarak darboğazın içinde, ekonomik olarak darboğazın içinde olmasının neyi var? Bu ülke tek adam yönetimiyle yönetiliyor ve bu ülkede ne hukuk var ne demokrat, e, demokrasi var. Ve tabii ki Kobane davası önemli çünkü Kürt siyasetinin önemli isimleri içeride. yüz sekiz kişi bu davadan yargılanıyor. Eğer bu davaya son verilirse biz ne anlayacağız? Diyeceğiz ki iktidar bir nebze de olsun yaptıkları hukuksuzluklardan ders çıkarmış ki e, Türkiye normalleşmeye gidebilir. Tabii Perşembe günü önemli bir gün. E, Sizler de bizi takibe alın ki Perşembe günü bu haberlerden böyle en hızlıca sizlerin haberiniz olsun. E, Sizler Kobane davasında nasıl bir sonuç bekliyorsunuz? Selahattin Demirtaş yargılanıyor ve Gezi davası ile ilgili haberlerimiz var. O haberimizi de sizlerle beraber paylaşalım. Gezi davası zaten e, hem Gezi davası hem de Selahattin Demirtaş'ın tutukluluğu da Osman Kavala şahsında Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nin de kararları vardı. Derhal tahliye edilsin talepleri vardı. Bugün Gezi Parkı davasına bakan mahkeme heyeti değiştirildi. Bu da akıllara şunu getirdi. Acaba Osman Kavala ve diğer Gezi davasından yargılanan kişiler, içeride bulunan kişiler serbest mi bırakılacak? Bu normalleşmenin ilk adımı da bu olabilir diye düşünüyoruz. Şöyle ki Gezi Parkı davasında müebbet hapis cezası verilen iş insanı Osman Kavala'nın avukatı Hilal Zengin'in yeniden yargılama talebiyle mahkemeye yaptığı üçüncü başvuru sonrasında sürpriz bir gelişme yaşandı. Gezi davasında karar heyetinde yer alan başkan ve üyelerin yeniden yargılama talebinin yapılacağı görüşmeye katılmamaları yönünde bir talepte bulundu ve bu talep kabul edildi. Bu davaya bakan mahkeme heyeti de değiştirildi. Zaten iktidarın hem siyasetçileri hem de iktidara yakın gazeteciler de yeniden yargılanma ile ilgili olumlu açıklamalarda bulunmuşlardı ki buna her zamanki gibi hem Devlet Bahçeli hem de Milliyetçi Hareket Partili siyasetçiler tepki göstermişlerdi. Ve tabii ki ne olacak? Büyük ihtimalle eğer olursa bir normalleşme siyaseti olursa Osman Kavala ya da Can Atalay da serbest bırakabilirler. Bu normalleşmenin ilk adımı olarak. Tabii burada hem muhalefet var hem de Kobane davası Türkiye'nin en önemli davalarından biri. Hem Osman Kavala'yı bıraksınlar. Gezi davasının tutuklu bulunanların da herhangi bir suçu günahı yok. Çünkü içeride bulunan şu an herkes, siyasi bulunan herkes bir demokratik talep için içerideler. Demokratik bir talep istiyorlar, iş istiyorlar, açıkçası tutuklamalar olmasını istiyorlar. Bir bakıyorlar ki bunlara yanıt gözaltı ve tutuklama olarak geliyor. Umarım ki Türkiye'de de yeni bir sürece girer, normalleşme mi diyelim buna, yumuşama mı artık ne dersek diyelim. Türkiye bir hukuk zemine girer ki Türkiye'nin ekonomisi de düzelsin. Çünkü bir baktık ki çözüm sürecinde ekonomi ne kadar güzeldi. Çünkü o zaman en azından belli bir e, demokratik ortam vardı. İnsanlar fikirlerini, görüşlerini korkmadan, bastırılmadan e, beyan ediyordular. Ve sonrasında ne oldu? Bir savaş tırmandı. Savaşın tırmanmasıyla beraber de Türkiye ekonomisi gitgide kötüleşti diyelim. Böylece bu iki önemli davanın bugün e, haberlerini sonlandıralım. Ve milletvekillerine geçelim. Bazı milletvekilleri var mesela, farklı partide bile olsa insanlar bunları sevebiliyorlar. Buna örnek Sezgin Tanrıkulu, her ne kadar Cumhuriyet Halk Partisi'nin Diyarbakır milletvekili ise de Kürt seçmenler tarafından da çok sevilen bir milletvekili. Buraya nereden geldik? Bugün belli başlı milletvekilleriyle ilgili bir araştırma yapılmış. Biliyoruz ki on dört yirmi sekiz Mayıs seçimlerin üstünden tam bir yıl geçti. En başarılı on beş milletvekili belli olmuş. Bakalım kim bunlarmış? Sizce Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde en başarılı gördüğünüz siyasetçi milletvekili kim? Siz onları yorumlara yazarken ben de şöyle haberimizin detaylarını sizlerle beraber paylaşalım.
O R C araştırmanın iki ila on iki Mayıs tarihleri arasında on bir bin altı yüz kişiyle yaptığı araştırmada kendi illerinde başarı düzeyi yüzde otuz beş ila kırkın üzerinde olan on beş milletvekili belirlenmiş. Milletvekillerinin isimleri şöyle: Ali Mahir Başarır, Cumhuriyet Halk Partisi'nin Mersin milletvekili; Osman Gökçek, Ankara AK Parti milletvekili, hakeza kendisi e, Melih Gökçek'in de oğlu. Mustafa Sarıgül, zaten e, Mustafa Sarıgül'ü de videolardan biliyorsunuz. Cumhuriyet Halk Partisi'nin Erzincan milletvekili. Hüseyin Yaman, AK Parti'nin Hatay milletvekili. Veli Ağbaba, Malatya milletvekili. E, Cumhuriyet Halk Partisi'nin zaten Malatya'dan da belediye başkanı adayı olarak gösterilmişti. Cemal Enginyurt, İstanbul milletvekili, Demokrat Parti'nin, o da e, başarılı olarak gösterilmiş bir bu, bu ankette. Sermet Atay, Milliyetçi Hareket Partisi'nin e, Antep milletvekili. Kürşat Zorlu, İYİ Parti'nin Ankara milletvekili. Mustafa Varank, o da zaman zaman yaptığı açıklamalarla gündemde e, kendinden söz ettiriyor. Da AK Parti'nin Bursa milletvekili. Şöyle diğer milletvekillerini de sayalım. Rıdvan Uz, o da İYİ Parti'nin Çanakkale milletvekili. Niğde milletvekili var, Cumhuriyet Halk Partisi'nden Ömer Fethi Gürer. Özlem Zengin var, AK Parti'nin İstanbul milletvekili. Özellikle bu yerel seçim sonrasında iktidardaki troller tarafından da Özlem Zengin bu AK Parti'nin başarısızlığının temel sebebi olarak gösterilmişti. Hatta hedefe koyulmuştu. AK Partili troller ve AK Parti'ye yakın gazeteciler de diyordular ki Öz, Özlem Zengin bir an önce partiden istifa etsin. Ama görüyoruz ki halk nezdinde bir e, etkisi varmış ki başarılı milletvekillerinin arasına da girmiş. Yücel Bulut, Tokat Milliyetçi Hareket Partisi'nin milletvekili. Gökhan Günaydın, Cumhuriyet Halk Partisi'nin İstanbul milletvekili ve son olarak da DEM Partili siyasetçi Sırrı Sakık var. Kendisi de Ağrı milletvekili. Zaten Sırrı Sakık da yerel seçim zamanında sürekli açıklamalarıyla seçim günü de yaptığı açıklamalarla gündem olmuştu. Sırrı Sakık da bu on beş kişilik listede kendine yer bulmuş. Kendisine de e, teşekkürlerimizi e, gönderelim diyorum. Harbiden e, sıkça kendinden söz ettiriyor. Özellikle belli başlı açıklamaları var. AK Partililer yani C H P'liler tarafından sevilmiyor ama doğruyu söylüyor. Üçüncü yol siyasetinden e, açıklamalar yaptığı için. Bir anketimiz daha var. Bu da bir genel seçim anketi. Onu da sizlerle beraber paylaşalım. Cumhuriyet Halk Partisi AK Parti'nin yüzde bir nokta dört puan önüne geçmiş arkadaşlar. Onu da e, detaylarını paylaşalım. Yine bunu da O R C araştırma şirketi yapmış. Siyasi durum araştırmasının e, sonuçlarını paylaşmış. Araştırma şirketi E, demiş ki vatandaşlara bu pazar genel seçim olsa oyunuzu hangi partiye verirsiniz diye sormuş. Sonuçlar şöyle: yüzde otuz iki nokta dokuz Cumhuriyet Halk Partisi'ne veririm demiş. AK Parti'ye oy veririm diyenlerin oranı yüzde otuz bir nokta beş, M H P oy veririm diyenlerin oranı yüzde on bir nokta beş, DEM Parti yüzde dokuz nokta ikide kalmış bu ankete göre. E, yerel seçimin yükselen partisi Yeniden Refah Partisi de yüzde dört nokta yedi. İYİ Parti de her zamanki gibi yine düşüşlerde, zaten yakında baraj altı da kalacak. Burada da zaten baraj altı kalmış. yüzde dört nokta bir. Zafer Partisi yüzde iki nokta dokuz. Diğer partilere ise yüzde üç nokta iki olarak e, oran verilmiş. Bu haberimizde geçelim. E, tabii bir genel seçim olacak mı? Erken seçim dedikoduları var. İşte dün de bir tasarruf paketi açıklanmıştı. Bu üç yıllık bir sürece endekslenmişti. Acaba üç yıl sonra tekrardan bir seçim mi olacak? Anayasa olacak? Öyle dedikodular var ki yani haddinden fazla Ankara siyaseti karışık. Sinan Ateş cinayeti ve Gezi davası üzerinden AK Parti ile Milliyetçi Hareket Partisi bir nevi karşı karşıya geldiler. Yüz yüze geliyorlar, gülüyorlar, eğleniyorlar ama arkadan da istedikleri her şeyi söylüyorlar diyelim. Buradan DEM Partili belediyenin borç haberleri var. Sıkça paylaşılıyor. Biz sizlerle Iğdır'ı paylaşmıştık. Bugün de e, Hakkari Belediyesi'nin borcu açıklanmış. Onun detaylarını da sizlerle beraber paylaşalım. Hakkari Belediye İş Başkanı Viyan Tekçe, kayyımdan kalan borcun üç yüz on beş milyon T L olduğunu belirterek AK Partili adayın seçim kampanyası için belediye bütçesinden tam yirmi dokuz milyon T L'nin aktarıldığını açıklamış. Yani düşünün, Hakkari'de de üç yüz on beş milyon borç bırakılmış. Bunun yirmi dokuz milyonu da sadece Hakkari'de AK Parti kazansın diye oradaki seçmenin, oradaki yurttaşın parası AK Parti'nin belediye başkanı adayı tarafından kullanılmış. Sonra da tasarruf diyorlar. Bugün de gördük ki işte e, en azından AK Partili siyasetçiler, özellikle Gaziantep Büyükşehir Belediyesi de işte yeni filosuna yeni yeni lüks arabalar katmış. Dün de AK Parti tasarruf maddeleri açıklamıştı. E, ne olacak bunu bilmiyoruz. Büyük ihtimalle bu tasarrufu da işçilerden, emekçilerden, kadınlardan ve öğrencilerden bekliyorlar. Seçimin kaybedeni vardı. Özellikle on dört yirmi sekiz Mayıs'ında bir yılını atlattık. Kemal Kılıçdaroğlu da tasarruf üzerinden e, Cumhurbaşkanı Erdoğan'a yüklendi. E, Kılıçdaroğlu dedi ki, dedim ki ben ekonomistim dedim. Erdoğan'a tasarruf tepkisinde bulundu ve şunları dedi. Sana tasarruf et dedim. İtibardan tasavvur, tasavvur ol, ta, düzeltiyorum, tasarruf olmaz dedin. Milletin parasını israf ediyorsun. Beşli çetelere peşkeş çekiyorsun. Ekonomi batıyor dedim. Erdoğan da şaha kalkıyoruz dedi. Güçlü bir stratejik planlama teşkilatı kurulmalı. Hesapsız ödenen faizler ve artarak giden cari açık felakete sürükler dedim. Ben ekonomistim, Bay Kemal anlamaz dedin. Ekonomik tedbirleri memur servislerini keserek aldın.
Ekonomik iyileşmenin temelinde adil hukuk sistemi yatar. Yargıdan elini çek dedim. Yargıyı cemaatlere, ekonomiyi damadına ve gözleri ışıltı saçan ekonomi biliminin cahili birine bıraktın. Ee, neydi o bakanın adı? Adını unuttum. Nebati. Adını bilmiyorum, adını unuttum. Bilenler varsa yazsın aklına gelenler. Gözlerinden ateş çıkıyordu. Ve dedi ki bizi dünyaya rezil ettin. Gazetecilerle uğraşma. Milletin haber alma hakkı kutsaldır dedim. Hala bugün bile ortağın çıkmış. Gazetecileri içeri tıkmak da hukuk devletinin varlık ve şeref konusudur diyor. on üç milyon sığınmacıyı hem ekonomik olarak kaldıramayız hem de demografik yapımızı bozar. altı milyar avroyu biz Avrupa'ya verelim. Sığınmacıları onlar alsın dedim. Avrupa'dan böyle emir aldım diyemedin. Ensar, muhacir dedin. Vatandaşlık satılmaz namustur dedim. üç kuruş paraya Türkiye vatandaşlığı sattın. Bizi dünyaya rezil ettin. Mafya çetelerini ülkemize doldurdun açıklamalarında bulunarak Cumhurbaşkanı Erdoğan'a böyle tepkilerde bulundu. Tabii Türkiye'de bugün yirmi birinci yüzyıldayız artık. Teknoloji çağı, haberleşme çağı ve hala da zaten içeride bir ton gazeteci meslektaşımız içeride. Hala daha bugün Cumhur İttifakı'nın ortağı en azından gerçek haber yapan, bu gerçek haberleri objektif olarak halka aktaran, vatandaşlara, siz değerli izleyicilere aktaran kişileri de hala daha içeriye tıkmakla Silivri ile tehdit ediyorlar ve sonra da diyorlar ki Türkiye bir hukuk devleti. Maalesef ki Türkiye bir hukuk devleti değil. Son olarak İstanbul'da yaşayan e, vatandaşlarımıza da bir haberimiz vardı. Zaten programın başında da söylemiştim. Oh olsun diyelim, İstanbul'da bugün suya zam gelmiş arkadaşlar. Şöyle ki İstanbul Büyükşehir Belediye Meclisi'nde bugün yapılan İSKİ Olağan Genel Kurulu'nda suya zam kararı alındı. İstanbulluların yüzde seksen beşinin kullandığı birinci kademe konut tarifesine yaklaşık yüzde otuz altı zam yapıldı. Buna göre birim fiyatı otuz iki nokta yirmi sekiz lira oldu. Bugün İstanbul'da suya da yüzde otuz altı zam geldi. Hepimize hayırlı olsun diyelim. Artık zamın gelmediği gün yok. Bir gün uyanıyoruz ekmeğe zam var. Bugün de uyandık ki suya zam gelmiş. Yarın öbür gün artık nelere zam gelecek ya da nelerden tasarruf etmemiz beklenecek. Ama kendileri güzel şekilde yiyorlar, içiyorlar, güzel arabalar biniyorlar. Ama bizlerin artık metrobüse <laughs> binmesine bile e, karşı çıkıyorlar. Tasarruftan ne olacak? E, bakalım onu da göreceğiz. Tasarrufla ilgili daha önemli açıklamalar gelecek mi? Ya da vatandaştan tasarruf adı altında ne bekleyecekler? Ki şunu da söyleyelim, vatandaşta para yok ki tasarruf etsin diyelim. Bugünlük de size aktaracağımız haberlerin sonuna geldik. Hala daha yayınımızı beğenip yorum yapmayanlar da yayınımıza hem beğeni atsınlar hem de yorum atsınlar ki ben hem bizlere destek olanların isimlerini söyleyeyim. Sonrasında da sizlerin yorumlarına bakacağım. O derken Metin abi geldi. Hoş geldin Metin abi.
Gururla.
Buyur abi.
Ee, kendi mikrofonun sesini kapat, yankı yapmasın.
Bir dakika.
Mutfaktayım ha. Mutfaktayım. Herkes diyor Nurullah senden daha iyi haber sunuyor. Hudey Vekila. Nasıl yapacağız bilmiyorum. Kanalımıza kayyum atadın resmen. İnşallah belediyeler gibi bizi borçlu duruma düşürmesin Nurullah. He, he, ne diyelim. Arkadaşlar diyor Metin gelmesin. Darbe yaptım. Böyle darbe yaparım işte. Aynen öyle Haydar yoldaş. Böyle darbe yaparım. He. Nurullah diyorsun ki suya zam gelmiş. Güzel haber diyorsun. E ulan imansız. Biz İstanbul'da yaşıyoruz. Otomatikmen bize de yansıyacak. Buna ne diyeceksin? Evet arkadaşlar, Nurullah'a Nurullah'a sahipsiz bırakmayalım. Bir, bir selam vereyim dedim. Darbe yapayım dedim. Ee, Nurullah sana iyi yayınlar diliyorum. Görüşmek dileğiyle. Herkese, bütün arkadaşlar, bütün yoldaşlarımıza da selam olsun diyoruz. Bir başka yayında görüşmek dileğiyle.
Şöyle ki güzel haber diye sunduk. Çünkü oh oh diyordular iktidar yandaşları. İşte yok zam yok. Yok olursa oh. Çünkü oh çekeni de biliyorsunuz. Bir dönem İçişleri Bakanı'ydı. O da benim gibiydi. Saçı başı yoktu. Oh oh diyordu. Onun için bir güzel haber verip sizleri şaşırtmak istedim. Zaten o, şunu da yazmışlar. Nurettin Nebati'ydi. Gözlerinden ışık çıkaran o bakan da zaten ülkenin ekonomisini mahvetti. İşte zaten vatandaşlar da muhalif siyasetçiler de dediler ki kardeşlerim yapmayın. Bu malları fazla kullanmayın. Bunlar batan geminin malları değil. Bu vatandaşın malı. Bizim malımız, bizim vergimizle geliyorlar. İnanmadılar. Her şeyi yediler, içtiler. Güzel arabalara bindiler, lüks arabalar bindiler. Ekonomiyi kötü yaptılar. Hatta ekonomiyi bitirdiler. Bugün de kendileri bunun cezasını çekmeden cezasını biz vatandaşlara çektiriyorlar. Bunu da paylaşalım. Sonra sizlerin destekleri var. Onları da söyleyeyim en azından e, boynumuzun borcu olmasın. Şöyle bakalım. Cem Kaya bizlerle beraber. beş aydır bizlerle berabermiş. Cem Kaya ve Esenyurt'a da selamlarımızı gönderelim. Kesesine bereket. Abdülkadir Demirkaya da aramızda. Abdülkadir Demirkaya sürekli bizlerle dayanışma içinde. Maddi, manevi. Ona da teşekkürlerimizi gönderelim. Bir tane katıl üyeliği hediye etmiş. Demiroğlu yazmış. Kanalımıza destekte bulunmuş. Yazmış ki her birisi Selahattin Demirtaş. Bu arada Selahattin Demirtaş'ın da yeni bir kitabı çıkacak Haziran adı, ayında. Daha adı belli değil. Adı çıkarsa da sizlerle beraber paylaşacağız. Muzaffer Ardık dokuz aydır üyemizmiş. Ona da selamlarımızı gönderelim. Büyük devrimci Che Guevara da bizlerle beraber. O da kanalımıza destekte bulunmuş. Kesesine bereket diyelim ve Che Guevara'ya da selamlarımızı gönderelim. Haydar Güney yoldaşımız, o da bizlerle beraber hem Dürüst Bakış'ta hem Duruş Haber'de sürekli bizlere desteğini esirgemiyor. Haydar Güney yoldaşımıza da selamlarımızı gönderelim. Şöyle bakalım, bugün yüzümüz gülüyor artık Metin abiyle de sürekli kaldığımız için ondan bana bulaşan bazı şeyler var.
Yorum, bağış, güzel beğeni geldikçe benim de yüzümde güller açıyor. Muzaffer Ardık iki defa kanalımıza destekte bulunmuş. Ona da selam ve şükranlarımızı gönderelim. Ee, aktaralım böyle, bizlere destekte bulunmak isterseniz cüzi miktarda kanalımıza katıl üyesi olabilirsiniz. Eş dostlarınıza da katıl üyeliği hediye edebilirsiniz. Ve süper chat butonuyla da, teşekkür butonuyla da bizlere destekte bulunabilirsiniz. Nihat Sütçü bizlerle beraber, o da her zamanki gibi kanalımıza sahip çıktı. Bizlerle beraber olduğunu ilan etti. Bugün de kanalımıza destekte bulundu. Selamlarımızı gönderelim ve Duruş Haber ailesine yeni bir üye geldi. Metin Çelik, aramıza hoş geldin diyorum. Umarım her gün bizlerle beraber olursun. Türkiye saatiyle yirmi bir otuzda seni de her gün burada bekliyoruz diyelim. Sonra sizlerin attığı yorumlara bakalım. Umarım Metin abi yoktur. Yayınlarımız güzel geçiyordur. Çünkü artık bu kanal Metin abinin kanalı ve artık siz Metin abiye alışınız. Belki aramızda belli başlı böyle telaffuz sorunları da olabiliyor, farklılıkları olabiliyor. Sunum konusunda umarım sıkılmıyorsunuzdur. Beni de yorumlayabilirsiniz. Eksiklikler varsa söyleyin, düzeltelim. Eleştiriler, öz eleştiriler de burada bekliyoruz. Ve bakalım. Gülistan yazmış, Sel Hoca'nın kitabının siparişini verdim bile. Bu yeni çıkacağı kitap değil. Bu Kobani davasında büyük ihtimalle e, savunma yapmıştı. O kitaplaştırılmıştı. Gülistan arkadaş büyük ihtimalle e, ondan bahsediyor. Metin abi yeni bir yorum atmış. Ne yazmış? Ben döndüğüm zaman demiş İstanbul'dan Nurullah ile haftanın iki günü ortak yayın yapacağız. Sizce böyle bir projesi var Metin abinin. E, güzel olur mu? En azından sizler ikimizin yayın yapmasını ister misiniz? Onu da yorumlayın. Ben de diğer yorumlara bakayım. Muzaffer Ardık yazmış ki ikiniz de süpersiniz. Vallahi böyle güzel yorumlar, böyle olumlu yorumlar da e, bizleri mutlu ediyor. Gürsel Yıldırım yazmış. Nurullah yoldaşım bize de oh çekmek düşer. Vallahi hepiniz orada bir oh çekin. Vallahi artık Türkiye'nin geldiği nokta bu. Biz düzeltemeyiz. Düzelir mi onu da bilmiyoruz. Çünkü Türkiye'nin geldiği durumda e, çok başka. Berivan Ergün bizlerle beraber. Heval sana da spas. Güzel yayındı. Vallahi elimizden geldiğince kendi imkanlarımızla hem Metin Güneş hem de ben burada güzel haberleri objektif olarak sizlerle aktarma peşindeyiz. Sizlerin desteği de önemli. Abdurrahman Aslan yazmış. Deşif Çekir, Hevale Metin. Vallahi Hevale Metin Bersibe'de ne yaptı ne yapmadı bilmiyoruz. Metin abi de artık Batman'da, umarım kazasız belasız buraya da gelir. Mehmet Selim Çiftçi yazmış. Şebaş diye spaslarım mali hava. Hepinize de böyle iyi akşamlar, iyi geceler dileklerimizi iletelim. Diğer yorumlara da bir bakalım. Bir sürü yorum var. Hepsini okuyamayacağım. Kusura bakmayın, şimdiden bunu da dile getirelim. Çünkü bir sürü arkadaşımız yorum atmış.
Ee, Sayım Serin yazmış. Cezaevindeki siyasi tutuklu arkadaşlarımız hemen tahliye edilmesi gerekiyor hemen diye. Ciddi anlamda sadece Kobane davası ile ilgili ya da Kobane davasından e, içeride bulunan kişiler değil, tüm özgürlükten dolayı içeride yatan Kürt olsun, Türk olsun herkesin bir an önce serbest bırakılması lazım. Cengiz Kazan bizlerle beraber, iyi yayınlar Nurullah Yoldaş demiş. Cengiz Kazan'a da selamlarımızı gönderelim. Şöyle bakalım. Diğerlerinde neler var? Nazire Bozhüyük Reyhandal yazmış. Haksız, hukuksuz tutuklamalar, son siyasi tutuklulara özgürlük istiyoruz. Yani yeni bir işte diyorlar yumuşama var ama hala daha DEM Partili siyasetçilere, DEM Parti'ye yakın gazetecilere hala da operasyonlar oluyor. Bu yumuşama Kürtleri teğet mi geçecek? Anayasada özellikle altmış altıncı madde değişecek mi? Anayasada hangi maddeler değişecek? Bunları da bilmiyoruz. Şöyle birkaç yorum daha okuyalım. Ondan sonra yayınımızı da kapatalım. Berfin Dicle demiş merhabalar diye. Ona da selamlarımızı gönderelim. Ve şöyle bakalım. Neler var, neler var. Crazy Boy yazmış. Crazy Boy Naveki Ecebe yazmış ki güzel olur, daha güçlü bir program olur. Biz de kendimizi yeniliyoruz. Hem ben hem Metin abi işte zaman kaldıkça birbirimize önerilerde bulunuyoruz. Bu öneriyi de en azından dikkate alacağız. Böyle yayınlar yapacağız. Tabii sizlerin de bizlerle olması önemli. Siz olmazsanız biz de bir hiçiz. Onu da aktaralım ve bu yorumla beraber de bugünlük yayınımızı da noktalayalım. Umarım keyifli bir program olmuştur. Zaten Metin abi de geldi. Onu da gördük yine e, söyleyelim. Bugünlük de bizden bu kadar. Yarın Türkiye saatiyle yirmi bir otuzda hepinizi Duruş Haber'e bekliyoruz. Bugünlük de sizden iznimizi isteyelim. Yarın tekrardan görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.